Değerli öğrenciler merhaba. Üçüncü sınıf matematik problemleri. Her güne bir problem. Kendisi ile toplamı altmış altı olan sayının üç katı kaçtır? Kendisi ile toplamı altmış altı olan sayının üç katı kaçtır? Bir sayı var. Aynısından bir daha var. Bu kendisi kendisiyle toplanıyor. Eşittir altmış altı oluyor. altmış altı olan sayının üç katı kaçtır? Yani şunun bir tanesinin, kutunun içindeki sayının üç katı eşittir soru işareti veriliyor bize. Ne yapacağız burada? altmış altıyı ikiye paylaştıracağız. Bir değeri bulmak için. Paylaştırmak ne demek? Bölme işlemi yapmak demek. altmış altıyı ikiye bölelim. altıda iki, üç kere, iki kere üç, altı, sıfır, altıyı aşağı indirdik. altıda iki, üç kere, üç kere iki, altı, sıfır. Şu sayı kaçmış? Şu sayı otuz üç. otuz üç ile otuz üçün toplamı altmış altı. Bize diyor ki şimdi otuz üçün üç katı kaçtır? Önce ipucunu vermişti. Kendisiyle toplamı altmış altı olan sayının üç katı kaçtır demişti. otuz üçü bulduk. otuz üçün üç katı kaçtır sorusuna cevap vereceğiz şimdi. otuz üç çarpı üç eşittir. üç kere üç dokuz, üç kere üç dokuz. Kendisiyle toplamı altmış altı olan sayının üç katı kaçtır? üç katı doksan dokuzdur.